Kuaförde. Of, ne yaptırsam bilemedim ki. Ay, randevuyu da almadık. Bir dakika. Merhaba. Merhaba, ne istemiştiniz? Ben bir tane tüy kabartma istemiştim. Adım Kahve, randevum vardı. Bakalım. Evet hanımefendi, 3. odaya geçebilirsiniz. Teşekkürler. Tüy kabartma mı? Ah, insanlar tüy düzlüğü yapıyor. Zaten tüyün düşse neden kabartma yapıyorsun? Of, neyse. Ne yapsam, ne yapsam? Annem bir şey yapabilirsiniz ama yapmak zorundasın demedi. Hı? Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Muhteşem bir tüy kabartma oldu. Ben de tüyümü kabartmak isterdim. Ama bu da kim? Merhaba hanımefendi, adınız neydi? Benim adım Kahve. Aha, biliyor musunuz, ben Kahve adlı birini daha gördüm. Ne bu dünyada tek kahve adlı, neyse. Görüşürüz. Diğer kahve ne zaman geliyor? Az önce çıktı ya. O bildiğin kahve. Bir dakika. Affedersin. Ne oldu canım? Nasıl bu kadar değiştin? Üçüncü katta bir hanım var. O yaptı beni. Gerçekten çok değiştim yani. Ama birazdan tüy düzlettirmek isteyeceğim. Ama çok güzel olmuşsunuz. Hayır, ben aslında bunu arkadaşlarıma bir göstermek, bir foto paylaşmak için yaptım. Ben bir tane tüy düzleştirme istiyordum da hanımefendi. Az önce kabartma istemiştim. Ay aman, böyle kalayım, bu böyle daha güzel. Allah, ne garip insanlar var. Ama çok güzel oldu. Ben de bir şey yaptırsam. Bir dakika. O da ne? Aa, merhaba, bir tane daha randevu var demiştiniz. O iptal oldu. Eve gidebilir miyim? Ama birkaç hanım daha gelecekmiş. Belki onlar sizden gerekir. Tamam. O zaman ben bekliyorum salonda, tamam mı? Tamam, geçebilirsiniz. Ay, gerçekten kuaför olmak ne kadar zor.
Pardon. Ben bir işlem istiyordum da. Ne işlemi hanımefendi? Ben değişim istiyordum yani. Görünüm değişimi. Hı. O zaman hanımefendi buna ne istediğinizi yazın. Tamam. Bilemedim ki. Aa, aklıma fikir geldi. Biraz sarı boyayayım. Arkadaşlarım hep sarılı. Benim bedenimde sarılık var diye dalga geçiyordu. Şimdi full sarı olduğundan isteyecekler. Üstüne biraz beyaz çizgiler ki gerçekçi görünsün. Bir başka ayakları falan da patileri falan da. Tamam, bence bu kadar yeter. Buyurun. Bakayım. Bunu üçüncü kattaki Rapunzel Hanım yapabilir. Ay, gerçekten. Tamam, ben hemen geçeyim. Gerçekten bunu mu istedi? Ay, ergenlik bitiyor. Bizim zamanlarda mavi boya ünlüydü. Ben de o yüzden çok ünlüydüm. Ama artık rezil oluyorum. Ay, tamam, düzeldi. Abi merhaba. Oo, müşteri mi geldi? Biraz kendine haber verdi tatlım. Bunları mı istiyordun? Benim. Aa, evet. Tamam, bir bakalım. Tamam kızım, geçebilirsin. Birkaç saat orada kalacaksın. Kusura bakmasın ama yok, sorun değil. Sen burası köpüklü değil mi? Evet. Hemen açayım. Açtım. İyi misin tatlım orada? Oh, evet, köpüklü banyo çok iyi geliyor. <laughs> Şimdi boya değişti değil mi? Bunu alalım. Oh, her neyse. Ama bu pembe. Ay gözlerim kapat tatlım gözlerini. Ama pembe hanımefendi. Merak etme merak etme, bu sürü boya döküyor. Fırça nerede? <gasps> Fırçamı mı çaldılar ya? Nerede bu fırça? Allah Allah, her neyse. Tamam, şimdi tarayalım. 2 saat sonra.
Hı, bitti mi? Evet bitti. Ay, şey uyuyakalmışım. Kusura bakmayın. Merak etme, zaten herkes uyuyakalmış. Kalkabilirsin tatlım. Ama ıslanmışım. Seni biraz kurutalım. Tamam kızım, tatlım kurulanmışsın bak. Neredeyse gidebilirsin. Ben o sırada buraya toplayayım. Ah, küvetin içine atmak zorunda kalıyorum. Hem yıkanmalılar. Burada kalmış. Gidebilirsin, gidebilirsin. Annem nerede acaba? Ay geliyor. Merhaba anne. Kızım nerede? Of. Anne buradayım. Kızım sen misin? Evet. Kızım gözlerin rengine ne oldu? Ve asıl kendi rengine ne oldu? Anne biraz bakım yaptım. Ah, ben de diyorum neden tam 5000 lira etti cilt bakımı 200 TL sadece diye. Ne yaptın kızım kendine? Eskiden bana benziyordun. Sana eski fotoğrafını göstereyim mi? Hatta sana bir sürprizim vardı eskiden. Çıkınca gösterecektim. Ne sürpriz varmış? Allah Allah, ne sürpriz var acaba? Bak kızım. Bu da ne? Sana heykelini yapmıştım. Yani yaptırmıştım. Kafası oynuyor hatta. Aynı sana benziyor. Ama anne boyatırsın. Hayır kızım. Artık bunu kendime vereceğim. Çok benziyoruz çünkü bununla. Ama sen babana bile çekmedin. Babanı arıyorum şu anda. Hayır anne arama. Alo aşkım. Gel kızımız kendine bir şey yaptırmış yine. Senin kızın şu boyalardan yaptırmış. Hayır hayır, bu kuaför boyası. Ay kuaför boyasıymış neymiş dersin işte. Sen yaptırdın. Ne? Ne alakası var? Ben göz boyası yaptırdım. Tamam gel kardeşim. Tamam hadi bye. Baban geliyor. O sırada ben de heykelimi alıp gidiyorum. 50 bin liraya yaptırdım. <laughs> Onu da satarım yani. 50 bin liraya yaptırırım. 25 bin liraya satarım. O 25 bin lirayı da sen harcadın diye babana söylerim. Hayır anne. Baban geliyor kızım. Hadi bye.
Ne kadar hızlı baba? Hani ay aşkım da gitmiş. Acaba kızım nerede? Ne yaptırım şunu da merak ediyorum. Şey burada ay babam nedir? Nesini sever de. Pardon beyefendi, ne istemiştiniz? Siz burada çalışan mısınız? Evet çalışanım. Ne? Evet tamam anladım. İşine bak sen. Ay tamam. Allah ne kadar hoş insanlar. Neyse. Ay beyefendi. Kızınız az önce babasını çok sevdiğini söyleyerek babasına festival yapmış. Ben bunlardan yapacağım. Gerçekten mi? Ama ne yaptırmış? Boya falan yaptırmasına izin yok çünkü. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir yeriniz kirlenmiş de. Aa, dur! Kızım. Ups. Anne? Kızım bak senin heykelini yaptır. Yeter! İlk başta 100 bin lira harcatıyorsun. Sonra boya yaptırıyorsun. Bu heykeli 50-100. Ben bu heykeli 100 bin liraya yaptırdım. Yani 150 bin. Hatta 125 bin, 25'ini aldım. Ama anne. Senin 200 bin maaşın vardı. Yani 200 bin param vardı. Onları bana veriyorsun. Aa, anne ne yapıyorsun? Aa! Kredi kartını alıyorum kızım. Zaten 300 bin lira falan koymuştum. Gerçi sen küçüksün, 50 bin liraya koymuştum. 50 bin liraya alıyorum. Kalan 85 bin liraya. Burada çalışarak ödeyeceksin. Ne? Anne dur. Cebimde 10 bin lira var. Yuh kızım, sen de cebinde 10 bin. 75 bin lirayı da ödeyeceksin. Ama anne 75 bin lira o senin. Evet, tamam. Hadi biz gidelim. O çalışmasına baksın. Of, yerden para bulmam lazım. Bir dakika.
Bir dakika ya. O kredi kartı. Bir dakika, bu kredi kartı babamın mı? Bir dakika. Merhaba, ama siz kuaförde çalışıyordunuz. Ben burada da çalışıyorum. Şu paradan 75 bin lira çektirmek istiyorum. Vay canına, bunun içinde 300 bin var. Evet, 75 bini çekebilir miyim? Buyurun. Ay, bu paralar da çok fazla. Hadi bakalım gidiyor. Anne. Dur, babamın kredi kartını cebine atayım. Anne bak, 75 bin lira. Aa, kızım çok mu çalıştın? Gerçi daha 10 dakika geçtim. Ah, acayip iyi asistanlık yaptığını söylediler ve bir dakikalığına 25 bin verdiler. Ben 3 dakika çalıştım. Oo, kızım bayağı bir iyiymiş. Tamam, borcunu ödedim sayılır. Ama o heykeli satsaydım sadece 25 bin yetecekti. Ah, dur heykeli satışa çıkartayım. Hayattan para kazandık. Yeah. Senin heykelini yap. Hayır. Tamam. Vlog. Merhaba arkadaşlar. Çok heyecanlı ve eğlenceli bir video daha oldu. Video çaldığımı düşündüyseniz hayır. Kimseden çalmadık. Uzun zamandır kuaförde yapmak istiyorduk. Hatta benim en eski videolarımda bir tane kuaförde yaptım. Aynı zamanda abone olup like atmayı unutmayın. Ve tabii ki de sen çekil aynı mesafede. Gelebilirsin. Ortamıza geç kızım. Ne oluyor ya? Gel buraya lan. Eğer... Ay, ne yapıyorsunuz? Tutmayın. Eğer bu videoya 10 like gelmezse, en az 10 like gelmezse işin bitti. Hemen bu videoya 10 like atın lütfen. Bunların intikamı her zaman çok büyük olur. Lütfen. 10 like. Lütfen. Kızım o kadar yalvarma ya. Tabii ki yapmayacağız. Ama 10 like gelmezse gerçekten yaparız. Hani yapmayacaktınız? Zaten 10 ya, yeter ya.